Arkadaşlar Oğuz Kağan'la Üsküdar'a geldik şöyle. Aslında az önce Kız Kulesi'nin oradaydık ama video çekmek aklımıza gelmedi. Oğuz Kağan mavi pamuk şeker yiyor şu anda. Parmaklarını yalamıyoruz Oğuz Kağan.
Niye?
Oğuz Kağan şöyle pamuk şeker yiyor. Şöyle göstereyim size. Bu tarafta Kız Kulesi'ndeydik. Şimdi şöyle geziyoruz. O kadar kalabalık ki sesim geliyor mu bilmiyorum. Çok rüzgar var. Oğuz Kağan da burada gidiyor. Arkadaşlar şimdi vapur turuna biniyoruz Oğuz Kağan'la. Şöyle yandaki vapurlar da gidiyor. Şöyle. O zaman neden aktarma yapmıştı acaba? Şimdi aktarma yok. Direkt gidecek. Evet arkadaşlar bir tane tur. Hatta şimdi şöyle göstereyim. Güneş de batıyor. Çok güzel. İki tane insan arasından ışık geliyormuş gibi. Şurada da kuşlar görüyorsunuz. Dinleniyorlar. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama vapur turundayız. Size birazdan güncelleyeceğim. Bu da kalktı arkadaşlar. İnsanlar gidiyorlar.
Veya yeri oturabilir.
Bir Miran da burada uyuyor. Hemen
Arkadaşlar biz bu gemi nasıl böyle kalkacağını bilmiyorum.
birazdan kalkacak. sekizi yirmi geçe. Sekiz buçukta.
Gelmişten buraya çok bekliyorum. Denize doğru bir baba aşağı mı iniyor baba?
Şurası mı? Alt kata iniyor.
Ne?
Şu anda neredeyse şuradakiler var.
Annem ne dedi?
Şöyle Kız Kulesi de hemen şurada arkadaşlar. Şu parmağımı gösterdiğim yerde ama buradan görünmüyor.
Geç.
Birazdan yanından geçeceğiz. Biliyorsunuz her taraf gemi. Oğuz Kağan çok ısrar etti.
Arkadaşlar.
İlla binmek istedi.
Arkadaşlar.
Bindik biz de.
Arkadaşlar gemi şu an hareket ediyor.
Sallanıyor. Çünkü hava biraz rüzgarlı. Şurada bir tanesi de geliyor. Kimisi gidiyor. Gidiyor.
Gemi var.
Çok iyi şöyle.
Şoför.
Burası Üsküdar İskelesi.
Şoför başkası şoför.
<laughs> Oğuz Kağan baskalı şoför diyor. İnsanlar böyle koşarak biniyorlar ki vapura yer kalmayacak diye. Bunlar şey atları, şehir atları.
İlk başını çekemedim. Çekseydim çok komikti.
Arkadaşlar.
Birden koşmaya başlıyorlar.
Arkadaşlar ben de şoför kahraman oldum.
Oğuz Kağan da üşüdü. Kardeşim battaniyesini taktı.
Arkadaşlar.
Çünkü hırkasını arabada unutmuşuz.
Arkadaşlar. Ben bunu diyordum. Niye o, o öyle bir kızıyor ki?
Evet, en tepesi çok iyi değil mi? Şurası.
Hı.
Hava bayağı serin ama
Şöyle başlasın. Arkadaşlar sonra sonra. Cim bom bom.
Oğuz Kağan üşüdüğü için kardeşinin battaniyesini sarıldı arkadaşlar.
Batman. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Eğer abone olursanız, beğeni atarsanız, yorum atarsanız
Portakal suyu aldık. Taze sıkılmış. Çok güzel. Miran da burada çığlık atıyor. <laughs>
Arkadaşlar sandalye yok
Ee,
yaptın sen o zaman niye karnından doğdun?